Herkese tekrar merhaba. Bu videomuzda piyon finalleri, anahtar kareler, oppozisyon, köşe piyonu ve diğer örnekleri göreceğiz. Oyun sonu hesaplamaktan ziyade biraz daha teknik ve bilgi işidir. Dolayısıyla bazı bilgilere sahipsek bizim için hesaplamak oldukça kolay. Piyonun bulunduğu dikeyin ve komşu dikeylerinin altıncı ve yedinci yatayları, tabi siyah için de ikinci ve üçüncü yataydaki kareler anahtar kare olarak geçer. Neden anahtar kare derseniz, eğer şahımız buraya ulaşırsa hamle sırasının kimde olduğuna bakılmaksızın konum bize kazanç olur. Örneğin hamle sırası beyazda, beyaz oynadığında piyonu sürüyoruz. Sürdük ve artık şah ayrılmak zorunda. Sonrasında vezir çıkacağız ve kazanacağız. E peki aynı pozisyonda hamle sırası siyahta olsaydı, siyah oynadığı zaman diğer tarafa geçiyoruz ve zaten şah piyonun ilerlemesini kontrol ediyor. Sonra sorunsuz bir şekilde vezire gidebiliyoruz. <clears throat> Piyon finallerinde eğer özellikle tek bir piyonumuz varsa ya da daha fazla piyon da olabilir, dikkat etmemiz gereken şey şah daima piyonun önünden gitmeli ki piyonun gidebileceği kareleri kontrol etsin. Çünkü piyon tek başına gitmeye çalışırsa sadece düz giden bir taş. Dolayısıyla çok bir iş yapamaz. Şimdi geldik o pozisyona. İki şah karşı karşıya geldiği zaman ikisi de karşı tarafa geçemez. Buna da kısaltma olarak opposite position'ın İngilizcesi opposite position, kısaca opozisyon demişler. Aslında Fransızcadan geliyor ama neyse, konumuzda çok bir alakası yok. Dolayısıyla her iki tarafta karşı tarafa geçemiyor. O zaman hamle sırası kimdeyse çekilmek zorunda. Eğer hamle sırası beyazdaysa siyah şah bizi hiçbir şekilde geçirmiyor. İstediğimiz kadar deneyelim. Ne zaman ki piyonu sürdük artık şah piyonun önünde değil. Savunmak için sadece bekliyoruz. Piyonu sürdüğünde geri geldik. Geldiği zaman tekrar o pozisyon. Piyonu sürdüğünde geliyor ve şah ya ayrılacak, piyonu bırakacak ya da D altıya gelecek ve durum pat olacak. Yani berabere. Hamle sırası siyahta olsaydı siyah bir tarafa çekildiği zaman biz diğer tarafa geçiyoruz. Ve şimdi piyonu D yediye kadar destekliyoruz. Hatta anahtar kareye ulaştık. Geldiği zaman geldik. Burada isterseniz böyle kazanabilirsiniz ya da zaten anahtar karedeyiz deyip bu şekilde kazanabiliriz. Sonuç olarak kazanıyoruz. Şimdi burada videoyu durdurup beyaz için e, kazanç yöntemini düşünebilirsiniz. Hamle sırası beyazda, beyaz oynar kazanır. Bu gerçekten oldukça zor bir soru tekniği bilmeyenler için. Eğer tekniği biliyorsanız gayet kolay gelecektir size. Çünkü dediğim gibi teknik belli. Şahımız piyonun önünde olmalı. Pekala, şimdi bakalım. Doğrudan şahı ilerlemeye çalışırsak rakip şah bizi durduruyor ve şahımız piyonun önüne geçemiyor. O zaman ne yapacağız? Alternatif bir yol izleyeceğiz. Piyonun diğer tarafından dolaşacağız. Bakalım işe yarıyor mu?
Geldik ve şahımız piyonun önünde geldiği zaman o pozisyonu alıyoruz. Bunun nasıl kazanç olduğunu zaten biliyoruz. Ve rahat bir şekilde beyazlar kazanıyor. Şimdi oppozisyon çoğu zaman pozisyonel bir üstünlüktür. Ve daha önce hep bahsetmişimdir. Satrançta pozisyon üstünlüğü materyal üstünlükten daha önemlidir. Hamle sırası beyazda. Burada beyaz oynar. Şimdi bakalım, eğer F beşi alırsa siyahlar da H dördü alıyor. Ve iki tarafta piyon yarışına başlıyor. Vezir çıktı. Vezir çıktı ve oyun berabere. Yok, beyazlar H beşi alsaydı bu kez de siyahlar F dördü alıyor. Yine bir piyon yarışı, iki tarafta karşılıklı piyonlarını ilerletiyor ve iki tarafta aynı anda vezir çıkıyor. Oyun berabere. Oysa ki burada kazanç çok basit. O pozisyondan faydalanarak şahı G beşe oynuyoruz. Şimdi siyah şah bir tarafa gitmek zorunda. Eğer H üçe giderse H beş boşta, F üçe giderse F beşi alıyoruz. Ve ondan sonra çok rahat bir şekilde oyunu kazanıyoruz. Şimdi o pozisyonu almış olsak dahi eğer köşe piyonumuz varsa köşenin diğer tarafı olmadığı için köşe piyonu genellikle berabereyle sonuçlanır. Siyahın yapması gereken tek şey köşesinde sakince beklemek. Çünkü köşeden hiçbir şekilde çıkartamıyoruz, yani şahı buradan şuraya gelme şansımız yok. Dolayısıyla piyonu ilerletiyoruz ve berabere bitiyor. Tabii ki durum her zaman bu kadar kötü olmaz. Şah ancak piyonun önüne ve karşısına geçerse, köşeye girerse berabere oluyordu. Dolayısıyla şahı geçirmeyebiliriz. Yine o pozisyondan faydalanırız. Buna ayrıca omuzlama deniyor. Bir şahın, rakip şahın hareketini kısıtlaması. İstediği kadar denesin, geçiş yok. E, piyona gidemiyorsa e, biz gider vezirimizi çıkarız. Şimdi gelelim bu pozisyona. İki tarafında eşit sayıda piyonu var. Hamle sırası beyazda. Burada önemli olan nokta şu. Biz piyonu alacağız. Çünkü şahın gidebilecek çok bir yeri yok. Buraya F altıya gidemiyor, E yediye gidemiyor. Herhangi bir yere gittiğinde F sekize gitsin ve o pozisyonu alsın, fark etmiyor. Çünkü biz anahtar kareye ulaşmış durumdayız. Piyonu sürdük, piyonu sürdük ve kazandık. Beyaz oynar kazanır. Şimdi bu pozisyona daha dikkatli bakmanızı istiyorum. Çünkü varyantları biraz karışık olabilir. Bulduysanız ceva- cevabı yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bakalım. Beyazlar burada E beş oynayarak kazanıyor. Çünkü piyonu aldığımızda anahtar kareye ulaşıyoruz. E beş, şah G altı. Eğer şahı D altıya gelirsek şah F beş geliyor ve şahımız ayrılmak zorunda kalıyor. Piyonu kaybediyoruz.
Bunu daha sonraki videolarda göreceğiz. Mayınlı karelere. Dolayısıyla D altı ya da F beş ilk gelen kaybediyor. Şah D yediye gidiyor. Piyon istiyor. F beşten koruduğu zaman şah D altı, siyah şah artık gitmek zorunda. Eğer F yedi gelseydi şah D altı bekliyoruz. Şah F sekiz ve anahtar karedeyiz. Şimdi aynı konuma bir de siyahla bakalım. Böyle bir pozisyonumuz varsa dediğim gibi piyon sayısı, materyal önemli değil. Asıl önemli olan şey teknik bilgi ve pozisyon üstünlüğüdür. Şimdi burada siyahın yapabileceği farklı hamleler olabilir. Yani olabilir ama bir önemi yok. Basitçe E beş sürersem ve beyazlar piyonu almaya çalıştığı zaman E yedi karesine gelmeyip de etrafında beklersem beyazlar eninde sonunda piyonu alacak ve ben o pozisyonu alacağım. Oyun berabere bitecek. Bu kadar kolay. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Gelecekteki videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.